Mesela egzersiz desem bu tarz sıkıntı yaşayanlar için bel ve diz için.
Bunlar için özellikle en birinci madde zaten hep söylerim ben de yürümeyin derim. Tamam mı? Yürümeyin. Tamam. Çünkü yürüdükçe bozacaksınız. Yani çünkü dengeli olmadığınız için, yani kastım o kilo sahibi insanlardır. Denge sahibi olmayınca, bel öne kayınca bir müddet sonra işte 5 dakika 10 dakika sonra yorulmaya başlayan bu kişiler ne yapıyorlar? Bu sefer yükü neresi kolayına geliyor oraya vermeye başlıyorlar. Yani yeter ki ben yürümeye devam edeyim. Yani toplumun baskısı da var ya, işte yürümen lazım, spor yapman lazım. Bu sefer o toplumun mahalle baskısından kurtulabilmek için bu kişi canı yansa dahi yürümeye devam ediyor.
Yürü.
Bu sefer ya ondan dolayı da ne yapıyor?
Adama yürü diyorsunuz, adam yanlış yürüyor.
Dizine çoğunlukla toplumun sağlak olduğu için sağ dizini daha çok yıpratıyor. Sağ topuğunu daha çok yıpratıyor. Veyahut da işte sağ kalçası. Bu sebeple bugün ankilozan spondilit tabir ettiğimiz yani kalça iltihaplanmaların çoğunun sebebinde o spor yapma niyetiyle kalkışıp da yarım saat, bir saat yürüyen kişilerdir bunlar. Onun için yürümeyecekler ama kültür fizik niteliğinde yani yataraktan, oturaraktan, hani ağrının üstüne gitmeyerekten, ağrı eşiğine sokmayaraktan kendini tabiri yerindeyse, hani tabiri caizse dizi ağrıyorsa o dizin ağrıya ağrıya yürütmeyecek o kişi.
Egzersiz.
Hani daha hafif, daha yavaş, belki de izometrik tabir ettiğimiz yani hareketi az ama belki de kendi oturduğu, yattığı yerdeki egzersizler olacaktır. Bir dirence karşı olabilir veyahut da işte esneme ve germe şeklinde de olabilir. Ama kesinlikle birinci tavsiyem yani ağrıya ağrıya hiçbir spor yapılmayacaktır.
Ağrının üzerine gitmiyor. O başka bir yer.
Evet.